Video başladı mı? Bir saniye. Heh. Arkadaşlar bir abone olmuşum, bir like almışım, beğenmemiş biri telefondan hemen videosunu. Ama o bana abone olan kişinin gerçekten teşekkür ederim. İlk defa abonem oluyor ve kim oldu lütfen yorumları nasıl açabilirim? Nasıl yapabilirim? Senin kanalına nasıl girebilirim? Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Yorumlara izin vereceğim ve yorumlara bir şey yaz ki senin kanalına gireyim. Lütfen. Ya çünkü gerçekten bu çok güzel bir his ve beni çok mutlu etti yani. Ee, sana şuradan yazmak istiyorum, şu an söyleyemiyorum. Bir saniye. Hemen yazıyorum. Hop, sileyim, yanlış yazdım. En sevdiğin rengi bilmiyorum ama benim ben kendi en sevdiğim rengi yapacağım sana. Pembe. Ve bunun böyle bura şöyle boyutunu ayarlayayım. Tamam. Böyle yazıyorum. Seviyorum seni. Gerçekten çok mutlu oldum şu an. Mutluluğumu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Video burada <laughs> bitiyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten şu an konuşamıyorum. Hadi. Seni çok seviyorum gerçekten. Bunu unutma. Bay bay. <laughs>